Daha önce ritim bozukluğu ne olduğundan bahsettim ve türlü türlü ritim bozuklukları olduğunu da söyledim. Bugün onlardan bir tanesi, hatta en sık gördüğümüz ritim bozukluğu diyebilirim, supraventriküler taşikardi. Bundan bahsetmek istiyorum. Supraventriküler taşikardi ne olduğundan bahsetmeden önce supraventriküler ve taşikardi kelimelerin ne olduğunu bilmenizi istiyorum. Supra üst demektir. Kalbimizde 4 tane odacık vardır. Kalbimizin alt kısmında karnımıza yakın olan kısımlara karıncık denir. Bunlar kanı asıl pompalayan, vücudumuza ve akciğere kanı gönderen kısımlardır. Bir de kulakçıklar vardır. Kulakçıklar vücuttan ve akciğerden gelen kanı toplayıp karıncıklara gönderen odacıklardır. Yani yukarıda kulakçıklar, aşağıda karıncıklar olarak düşünebilirsiniz. Supraventriküler taşikardi ise kalbin karıncık kısmının üstünden çıkan, yani kulakçıklardan ya da kulakçıklara yakın bir bölgeden çıkan taşikardi, yani nabzın yükselmesi demektir. Supraventriküler taşikardiler çeşit çeşittir. Karıncık kısmından değil, kulakçık kısmından çıkan her ritim bozukluğu supraventriküler taşikardidir. Supraventriküler taşikardiler de kendi arasında birkaç kısım ayrılabilir. Atrioventriküler taşikardiler, AVNRT'ler, AVRT'ler, atrial fibrilasyonlar. İsimlerini bilmenize gerek yok. Bunların hepsinin genel adı supraventriküler taşikardidir. Supraventriküler taşikardi genellikle daha iyi huylu bir ritim bozukluğudur. Ve en önemli nokta şu: supraventriküler taşikardiler genellikle ablasyon ile tedavi edilebilir. Yani sürekli bir şekilde ilaç tedavisi kullanmak istemiyorsanız ablasyon tedavisiyle supraventriküler taşikardiyi tedavi ettirebilirsiniz. Peki supraventriküler taşikardi biz nasıl anlarız? Çarpıntı esnasında nabzınızın yüksek olması bir belirtidir. Nabız yüksekliği her zaman ritim bozukluğu anlamına gelmez. Nabzınız panik sebepler nedeniyle ya da kullandığınız ilaçlar nedeniyle çok yüksek seviyelere çıkabilir ama bu bir ritim bozukluğu olmayabilir. Ama nabız 160'ın üzerinde ise 220'ye kadar çıkıyorsa genellikle bir ritim bozukluğu var demektir. Yani kalp atışlarınızın çok yüksek rakamlara çıkması, 160'ın üzerine çıkması genellikle ritim bozukluğuyla olur. Bunlardan bir tanesi supraventriküler taşikardidir. İsterseniz supraventriküler taşikardi bundan sonra SVT olarak kısaltayım. Zaten hastalarımız da genellikle ben SVT hastasıyım derler. Yani kendilerini tanırlar. SVT hastalarında genellikle semptomlar şöyle başlar. Her şey normaldir. Ansızın, yani bir anda ortaya çıkan, çok yüksek hıza çıkan, çok yüksek hızlı bir taşikardi ve kendiliğinden bir anda düzelen bir taşikardiden bahsediyoruz. Yani yavaş yavaş yükselmez, yavaş yavaş düşmez. Bir anda yükselir, bir anda düşer. Hiçbir sebep yokken ya da kişinin yemeği biraz fazla kaçırmasıyla ya da ıkınmasıyla ya da eğilmesiyle ya da bir ilaç kullanmasıyla ortaya çıkan ani taşikardilerden bir tanesidir. Bu taşikardi ortaya çıktığında genellikle 5 dakikadan uzun sürer. Kişi acile gidene kadar kendiliğinden düzelebilir. Acile gittiğinde düzelmemişse damar yolundan yapılacak bazı tedavilerle, ki bunlardan en etkilisi adenozindir, bu tedavi sayesinde ritim bozukluğu tamamen düzelebilir. Ama bu o an için gerçekleşen bir düzelmedir. Sonrasında 3 ay sonra, 5 ay sonra ya da yıllar sonra bu tekrar nüksedebilir.
Eğer ısrarcı bir şekilde ilaç tedavisine rağmen ortaya çıkan bir supraventriküler taşikardiniz varsa o zaman için ablasyon olmanın zamanı gelmiş demektir. Ablasyon ne olduğundan daha önceki videolarımızda bahsettim. Lütfen izleyin. Ablasyon tedavisine aday mısınız değil misiniz o videolarımızdan öğrenebilirsiniz. Peki biz supraventriküler taşikardinin neden tedavi edilmesini istiyoruz? Kalp atışlarının çok yüksek seviyeye çıktığı için tansiyon düşebilir. Nefes nefese kalabilirsiniz. Ani bayılmalar olabilir, göğsünüz ağrıyabilir. Bu yüzden ani başlayan, hızlı yükselen çarpıntılarda evde kendi kendinize bunu geçirmenizi istemeyiz. Daha önceki videolarımızda bahsetmiştim. Ritim bozukluğunu düzeltebilen manevralar. Zaten hastalarımız bunu öğrenirler. Eğer bu manevralara rağmen ritim bozukluğu geçmiyorsa lütfen acile gidin. Supraventriküler taşikardi acil bir durumdur. Acile sizi götürecek bir yakınınız yoksa lütfen 112 arayın. Çünkü kendi başınıza gitmeniz oldukça riskli olacaktır. Supraventriküler taşikardisi olan bir hasta kalkıp araba kullanamaz. Yolda yürüyerek kendisi gidemez. Ya ambulans gelecek ya da yanındaki birisi götürecek. Özetle supraventriküler taşikardi genellikle hayati riski düşük olan ama günlük yaşamı zorlaştırabilen, ani başlayıp ani sonlanabilen, ablasyon tedavisine iyi yanıt veren, bazen de ilaç tedavisi ihtiyacı gerektiren bir ritim bozukluğu türüdür. Kalbin karıncık kısmının yukarısından çıkması SVT adını vermek için yeterlidir. Altında birçok sınıf bulunur. Bunların hepsinin ortak adı SVT'dir. Yani supraventriküler taşikardidir. Ritim bozukluğu ile ilgili lütfen diğer videolarımızda izlemeyi unutmayın. Sadece bu videoyu izleyerek kendinize ritim bozukluğu SVT tanısı koymayın. Lütfen diğer videolarımızı izleyin. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Hoşça kalın.